Memleket şairimiz Nâzım Hikmet'in durağına geçelim.
Günaydın, günaydın. Ay bizim şey Son dakikada yetişiyor.
Her sene ölecek diyorlar, dönmüyor.
Bilmiyorum ama yüz yani.
Sahneye çıktı bir saniye yaşadı. Çok tatlı bir adam.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun, iyiyim ben de.
Nâzım Hikmet adına paketlenmiş. Arkasında Piraye yazıyor zaten. Bunu göstereceğiz birazdan. Ve başkanım e, bunlar yine bu paletlerle yapıldı. Bursa Kozak Başkanı o yıllarda Bursa Belediye Başkanı'nın yardımcısı. Ve Nâzım'ın arkadaşı. Çok geniş ve çok varlıklı bir aile şu anda. E, tabloyu bize bağışladılar.
Nâzım'ın yaşamında Bursa'nın özel bir yeri var. Bu nedenle Bursalı dostlarımızın Nâzım'a sahip çıkması bizleri çok mutlu ediyor.
Özellikle e, Kültür Daire Başkanlığımız, işte Şafak Hanım hemen bu sene dedi ki Nâzım Yılı ilan edelim ve hakikaten iki bin yirmi beşi Nâzım Hikmet Yılı ilan ettik ve bu yılın e, sonuna kadar artık e, bu çalışmalar devam edecek. İşte bugün farklı bir çalışmayla sizlerin karşısındayız. E, belki birkaç gün sonra, birkaç zaman sonra yoluyla o özellikle Nâzım'ın izlerini sürdüğü, e, sürüldüğü o e, hatlarla birlikte biz istiyoruz ki Bursa'ya gelen yerli ya da yabancı turistlerin aslında Nâzım'ın burada on bir yıl ki mahpusluk yaşamının aşağı yukarı tamamına yakını. Yani on üç yıllık bir mahpusluk yaşamı var ama on bir yılını Bursa'da geçiriyor. Ama bu Bursa'da geçirdiği süreci boş da geçirmiyor. Balaban gibi ressamların yetişmesine ön ayak oluyor. Yine kooperatiflerle ilişki kurarak hem gelir elde ediyor, aynı zamanda kooperatifçiliğin gelişmesine katkı sunuyor. Aslına bakarsanız Nâzım Hikmet'in belki birçok ilden, yaşadığı kendi ilinden de daha fazla hikayesinin olduğu bir kent Bursa.
Bunu bizim çok iyi değerlendirmemiz lazım. Çok iyi anlamamız lazım. Aslında Nâzım Hikmet Bursalı diyebiliriz. Böyle bir dünya çapında hakikaten e, dünyaya ilham olmuş bu şairimizin bizler tarafından artık Bursalı olarak değerlendirilmesi ve gelen turistlere de, gelen yerli yabancı kişilere de Nâzım'ı mutlaka anlatır olmamız gerekiyor. Paylaşmamız gerekiyor. Bu bizim şairimiz, Bursalı şair. Çünkü on bir yıl burada birçok alanda insanlar yetiştirmiş. Dünya çapında tanınan bu şairimiz artık bence, ben diyorum ki Bursalı Nâzım. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı da hepinize yürekten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.